Benim aslan oğlum ilk önce baba diyecek, baba. Hadi bakayım, söyle bakayım çocuğum. Baba, baba.
Ay hayır Nurettin. Önce anne diyecek benim oğlum. <laughs> Hadi bakayım söyle canım. Anne de anne, anne.
Hadi oradan. En çok dedesini sever benim torunum. Dede de evladım sen. Dede, dede. Hayır, baba diyecek.
Hayır anne diyecek diyorum anne.
Dede diyecek, dede. Ah, durun durun. Bir şey söyleyecek galiba, ağzını açtı.
Zam. Ne?
Ne, ne dedi bu ya? Zam mı dedi bu?
Zam. Zam.
Ulan eşoğlu, bula bula bunu mu buldun diyecek.
Aa, ay yapma Nurettin. El kadar çocuğa vurulur mu?
Ama duymuyor musun hanım? Zam diyor utanmadan ya.
Zam. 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 Ay ağlaması bile bunun zam zam diye be.
Yahu çocuk ne yapsın? Gözünü açtığından beri en çok duyduğu söz bu. Anne baba mı diyecekti? Tabii ki zam diyecek. De evladım senden. De de zam zam zam.
Zam.